Seni seviyorum çünkü ilham kaynağımsın. İç çekmelerimin nedenisin. Her ortamda sohbetlerimin konususun. Bulmacamsın çözmek için. Yapbozumsun tamamlanmak için.
Seni seviyorum çünkü ilham kaynağımsın.
Seni seviyorum çünkü arayamadığımda ya da randevuya geciktiğimde sinirlenmek yerine acaba başına bir şey mi geldi diye beni merak ediyorsun.
İç çekmelerimin nedenisin. Her ortamda sohbetlerimin konususun. Bulmacamsın çözmek için. Yapbozumsun tamamlanmak için.
Seni seviyorum çünkü ilk buluştuğumuz yeri ve o gün üzerime giydiğim her şeyi hatırlatıyorsun.
Seni seviyorum çünkü arayamadığımda ya da randevuya geciktiğimde sinirlenmek yerine
Ve ben bunları hatırlamıyorum diye asla aşkımdan şüphe etmiyorsun. Acaba başına bir şey mi geldi diye beni merak ediyorsun.
Seni seviyorum çünkü sana eski sevgililerimden bahsettiğim zaman bunu geçmişe duyulan bir özlem olduğunu düşünmüyorsun.
Seni seviyorum çünkü ilk buluştuğumuz yeri ve o gün üzerime giydiğim her şeyi hatırlatıyorsun. Ve ben bunları hatırlamıyorum diye asla aşkımdan şüphe etmiyorsun.
Herhangi bir çatışmada ve tartışmada bana eski sevgililerimi anlatıp zaten o zaman da böyle yapmıştın demiyorsun.
Seni seviyorum çünkü sana eski sevgililerimden bahsettiğim zaman bunu geçmişe duyulan bir özlem olduğunu düşünmüyorsun.
Seni seviyorum çünkü
Sadece beni değil, ailemi de olduğum gibi kabul ediyorsun.
herhangi bir çatışmada ve tartışmada bana eski sevgililerimi anlatıp zaten o zaman da böyle yapmıştın demiyorsun.
Ailemin kültürüne, yaşam tarzına saygı gösterebiliyorsun. Seni seviyorum çünkü imkanlarımı zorlamıyorsun.
Seni seviyorum çünkü sadece beni değil, bizi üzüntülerle boğmuyorsun.
Olmayacak bir şeyi bunun yerine getiremediğim için ailemi de olduğum gibi kabul ediyorsun. Biliyorsun ki ben var olan her şeyimi seninle paylaşıyorum zaten.
Ailemin kültürüne, yaşam tarzına saygı gösterebiliyorsun.
Seni seviyorum çünkü imkanlarımı zorlamıyorsun.
Seni seviyorum çünkü bazen hoşuma gitmeyecek bir hediye aldığım zaman bile onu özenle saklıyorsun.
Olmayacak bir şeyi bunun yerine getiremediğim için hediye almayı unuttuğumda suratı asıp küsmüyorsun.
Bizi üzüntülerle boğmuyorsun. Biliyorsun ki ben seni seviyorum çünkü seni seviyorum.
Var olan her şeyimi seninle paylaşıyorum zaten. Telefona seni seviyorum diye çünkü bazen hoşuma gitmeyecek bir hediye aldığım zaman bile onu özenle saklıyorsun.
Demeden asla kapatmıyorsun. En ciddi konuyu görüşürken bile telefon konuşmalarımızın arasında duymaktan hoşlanacağın kelimeleri bile mutlaka sıkıştırıyorsun.
Hediye almayı unuttuğumda suratı asıp küsmüyorsun. Seni seviyorum. Çünkü telefona seni seviyorum diye demeden asla kapatmıyorsun.
Seni seviyorum çünkü benimle vakit geçirirken farklı şeyler yapmaya çalışıyorsun.
En ciddi konuyu görüşürken bile telefon konuşmalarımızın arasında duymaktan hoşlanacağın kelimeleri bile mutlaka sıkıştırıyorsun.
Her randevumuzu sanki ilk buluşmamızmış gibi günler öncesinden planlayıp o günün mükemmel olması için uğraşıyorsun.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum çünkü benimle vakit geçirirken farklı şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Çünkü haftada en az bir kez benimle dışarıya çıkıyorsun. Bazen romantik bir yemek, bazen bir konser, bazen bir film, bazen aşkımızı dört duvar arasına hapsedip antisosyal bir kimliğe bürünmesine izin vermiyorsun.
Her randevumuzu sanki ilk buluşmamızmış gibi günler öncesinden planlayıp o günün mükemmel olması için uğraşıyorsun. Seni seviyorum çünkü haftada en az bir kez benimle dışarıya çıkıyorsun.
Seni seviyorum çünkü bazen romantik bir yemek, bazen bir konser, bazen bir film, bazen aşkımızı dört duvar arasına hapsedip antisosyal bir kimliğe bürünmesine izin vermiyorsun.
Randevumuzdan sonra evimize bıraktığında beni öpmeden asla ayrılmıyorsun. Her seferinde bana senden ayrılmak benim gibi geliyor diyorsun. Seni seviyorum çünkü yatağa asla küs olarak girmiyorsun.
Seni seviyorum çünkü randevumuzdan sonra evimize bıraktığında beni öpmeden asla ayrılmıyorsun.
Orası bizim en fazla özen gösterdiğimiz yer. Sorunumuz çözülmemiş olsa bile daha sonra halledebiliriz değil mi birbirimize sarılarak uyumak her şeyden daha önemli.
Her seferinde bana senden ayrılmak benim gibi geliyor diyorsun. Seni seviyorum çünkü yatağa asla küs olarak girmiyorsun. Orası bizim en fazla özen gösterdiğimiz yer.
Seni seviyorum çünkü aşkı bana bir silah olarak kullanmıyorsun.
Sorunumuz çözülmemiş olsa bile Ben seni ne kadar çok severken istediklerini elde etmek için beni bırakıp gitmelerle tehdit etmiyorsun.
Daha sonra halledebiliriz değil mi? Birbirimize sarılarak uyumak her şeyden daha önemli.
Seni seviyorum çünkü henüz ilişkimiz başlamadan bile türlü türlü bahanelerle benimle konuşma fırsatı yaratmaya çalışıyorsun.
Seni seviyorum çünkü aşkı bana bir silah olarak kullanmıyorsun. Ben seni ne kadar çok severken istediklerini elde etmek için beni bırakıp gitmelerle tehdit etmiyorsun.
Öyle tatlıydın ki sana karşılık vermemem mümkün müydü? Seni seviyorum.
Çünkü hayatınla ilgili her detayı bilmek istiyorsun.
Seni seviyorum. Çünkü henüz ilişkimiz başlamadan bile türlü türlü bahanelerle benimle konuşma fırsatı yaratmaya çalışıyorsun.
Lisede en çok hangi dersi sevdiğimizi, üniversitedeki arkadaş grubumuzu, beni en çok üzen olayı, en çok sevindiren olayı, her şeyi ama her şeyi.
Öyle tatlıydın ki sana karşılık vermemem mümkün müydü? Seni seviyorum. Çünkü hayatınla ilgili her detayı bilmek istiyorsun.
Seni seviyorum çünkü en kötü fıkrama bile deli deli gülüyorsun.
Lisede en çok hangi dersi sevdiğimizi, üniversitedeki arkadaş grubumuzu, beni en çok üzen olayı, en çok sevindiren olayı, her şeyi ama her şeyi.
Sen güldükçe başka fıkralar anlatmak istiyorum. Böyle olasılıklarla o fıkralar öncekinden daha kötü oluyor. Ama sen durmadan gülüyorsun.
Seni seviyorum çünkü seni seviyorum çünkü arkadaşlarına hep beni anlatıyorsun.
En kötü fıkrama bile deli deli gülüyorsun. Sen güldükçe başka fıkralar anlatmak istiyorum.
Birlikte geçirdiğimiz zamanlardan söz ederken cümleyi öyle tatlıydı ki anlatamam diye bitiriyorsun.
Böyle olasılıklarla o fıkralar öncekinden daha kötü oluyor. Ama sen
Seni seviyorum çünkü ellerin elimden uzak olduğu zamanlar kendimi çok güçsüz hissediyorum.
durmadan gülüyorsun. Seni seviyorum çünkü arkadaşlarına hep beni anlatıyorsun.
Gözlerine bakamadığım zaman kör oluyorum adeta.
Birlikte geçirdiğimiz zamanlardan söz ederken cümleyi öyle tatlıydı ki anlatamam diye bitiriyorsun.
Başka hiçbir şey göremiyorum. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çünkü alkol gibi damarlarıma yayılıyorsun.
Çünkü ellerin elimden uzak olduğu zamanlar kendimi çok güçsüz hissediyorum.
Sigara dumanı gibi ciğerlerime doluyorsun. Hayır, gözlerine bakamadığım zaman kör oluyorum adeta.
Zarar vermen söz konusu bile olamaz.
Başka hiçbir şey göremiyorum.
Ben seni böyle yaşamaktan mutluyum.
Seni seviyorum çünkü bir şeyin yarısısın sen.
Seni seviyorum çünkü alkol gibi damarlarıma yayılıyorsun.
Yarısı da sen.
Birbirimizi tamamlıyoruz.
Sigara dumanı gibi ciğerlerime doluyorsun.
Sen olmazsan yarımım ben.
Hayır, zarar vermen söz konusu bile olamaz.
Biliyorum. Sen de öylesin. Bu bütünü bozmamalıyım.
Ben seni böyle yaşamaktan mutluyum.
O zaman seni seviyorum çünkü bir şeyin yarısısın sen.
Sonsuza dek. Seni seviyorum çünkü kendi sevgimi bir tek seninkiyle karşılaştırabiliyorum.
Yarısı da sen. Birbirimizi tamamlıyoruz. Sen olmazsan yarımım ben. Biliyorum.
Kimse benim kadar sevemez diye düşünüyorum.
Sen de öylesin. Bu bütünü bozmamalıyım.
Sevgimin büyüklüğü beni de şaşırtıyor.
O zaman kendi sevgime hayranlık duyuyorum.
Sonsuza dek. Seni seviyorum.
Seni seviyorum çünkü sevgin bir aynaya dönüştüğünde
Çünkü kendi sevgimi bir tek seninkiyle karşılaştırabiliyorum.
dönüştürdü beni.
Kimse benim kadar sevemez diye düşünüyorum.
Seni seviyorum çünkü senin sevgin bir aynaya dönüştürdü beni.
Sevgimin büyüklüğü beni de şaşırtıyor.
Bakanlar kendilerini değil, sadece seni görüyorlar o aynada.
Kendi sevgime hayranlık duyuyorum. Seni seviyorum çünkü sevgin bir aynaya dönüştüğünde
Sadece hep kendini görüyorsun. Seni içimde nasıl büyüttüğümü, sevdana nasıl sarıldığımı anlıyorsun.
dönüştürdü beni. Seni seviyorum çünkü senin sevgin bir aynaya dönüştürdü beni.
Seni seviyorum çünkü sürekli saçlarını okşamak geliyor içimden.
Bakanlar kendilerine değil, sadece seni görüyorlar o aynada.
Ellerini tutmak, hep kendini görüyorsun.
Sadece kokunu içine çekmek, durup durup dudaklarından öpmek istiyorum.
Seni içimde nasıl büyüttüğümü, sevdana nasıl sarıldığımı anlıyorsun.
Ne kadar öpersem öpeyim, bunun bana yetmeyeceğini biliyorum. Seni seviyorum.
Seni seviyorum çünkü benim yaşadığım zamanın en çok ötelerine götürüyorsun.
Çünkü sürekli saçlarını okşamak geliyor içimden, ellerini tutmak, kokunu içine çekmek, durup durup dudaklarından öpmek istiyorum.
Bir gün taş devrine gidiyoruz. Bir gün saltanat sürüyoruz aşkın ülkesinde.
Ne kadar öpersem öpeyim, bunun bana yetmeyeceğini biliyorum.
Zaman seninleyken anlamını yitiriyor ne güzel.
Seni seviyorum çünkü benim yaşadığım zamanın en çok ötelerine götürüyorsun.
Seni seviyorum çünkü hiç sönmeyecek bir yangınsın sen. Okyanusları boşaltsalar üzerimize sönmez aşkımızın ateşi.
Bir gün taş devrine gidiyoruz. Bir gün saltanat sürüyoruz aşkın ülkesinde. Yüreklerimizden çıkan alevler gökyüzüne kadar uzanıyor, kızıla boyanıyor.
Zaman seninleyken anlamını yitiriyor ne güzel. Seni seviyorum çünkü hiç sönmeyecek bir yangınsın sen.
Seni seviyorum çünkü bana aşkım değil, aşkım diyorsun.
Okyanusları boşaltsalar üzerimize sönmez aşkımızın ateşi.
O bir sözcüğü aşkın bütün anlamlarını yüklüyorsun.
Yüreklerimizden çıkan alevler gökyüzüne kadar uzanıyor, kızıla boyanıyor.
Bana her seferinde iyi ki senin aşkınım, seni seviyorum çünkü bana aşkım değil, aşkım diyorsun.
Dedirtiyorsun. Seni seviyorum çünkü hayattaki her şeyi ikiye böldük biz.
O bir sözcüğü aşkın bütün anlamlarını yüklüyorsun.
Bir eşi sende, bir eşi bende.
Bana her seferinde iyi ki senin aşkınım
Ben olmazsam sendeki yarım, sen olmazsan bendeki yarım.
dedirtiyorsun.
Yarım yaşamak yakışmaz bize.
Seni seviyorum çünkü hayattaki her şeyi ikiye böldük biz.
O yüzden ikimiz bir tamız.
Bir eşi sende, bir eşi bende.
Seni seviyorum çünkü yıldızları getiriyorsun avucumda. Sarı sıcak güneşi sunuyorsun bana.
Ben olmazsam sendeki yarım, sen olmazsan bendeki yarım.
En coşkun denizlerin mavini getiriyorsun dalga dalga içime.
Yarım yaşamak yakışmaz bize. Seni seviyorum çünkü sesin içimde bir pınar gibi akıyor.
O yüzden ikimiz bir tamız.
Ne kadar içsem o pınardan kanmıyorum.
Seni seviyorum çünkü yıldızları getiriyorsun avucumda.
Sesin bana sevinci, bana hayatı, bana umudu anlatıyor.
Sarı sıcak güneşi sunuyorsun bana. En coşkun denizlerin mavini getiriyorsun dalga dalga içime.
Hiç susma, hep konuş istiyorum.
Seni seviyorum çünkü sesin içimde bir pınar gibi akıyor.
Seni seviyorum çünkü sen benim talih kuşumsun ya.
Ne kadar içsem o pınardan kanmıyorum.
Konmasaydın başıma, ben bugün bu kadar mutlu olur muydum?
Sesin bana sevinci, bana hayatı, bana umudu anlatıyor.
Aşkı böylesine tutkulu yaşayabilir miydim?
Hiç susma, hep konuş istiyorum.
Hayatı bu kadar bağlanabilir miydim?
Seni seviyorum çünkü seninle yürürken hep bir deniz kıyısında yemyeşil yosunlara basarak yürürmüş gibi hissediyorum kendimi.
Seni seviyorum çünkü sen benim talih kuşumsun ya. Konmasaydın başıma, ben bugün bu kadar mutlu olur muydum? Aşkı böylesine tutkulu yaşayabilir miydim?
Denizsiz bir yaşayamam ya, ya da sensiz yaşayamam artık.
Hayatı bu kadar bağlanabilir miydim?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum çünkü seninle yürürken hep bir deniz kıyısında bunun bana yakışmadığını bilsem bile özgüvenimin kaybolmaması için ne kadar hoş olduğumu defalarca tekrarlıyorsun.
Kendimle yaptığım en küçük bir değişikliği bile fark ediyorsun. Yemyeşil yosunlara basarak yürürmüş gibi hissediyorum kendimi. Denizsiz bir yaşayamam ya, ya da sensiz yaşayamam artık. Seni seviyorum. Kendimle yaptığım en küçük bir değişikliği bile fark ediyorsun.
Seni seviyorum
Bunun bana yakışmadığını bilsem bile özgüvenimin kaybolmaması için ne kadar hoş olduğumu defalarca tekrarlıyorsun.
çünkü ben sinirliyken sen de sinirlerine girip gerim gerim germiyorsun. Yatışmam için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Hatta bazen kırıcı olduğumu oluyorum sana ama sen bunu da aldırmıyorsun.
Seni seviyorum.
Çünkü ben sinirliyken sen de sinirlerine girip gerim gerim germiyorsun.
Seni seviyorum. Çünkü kendi yaratılışıma uygun davranıyorsun. Bana benzemeye, benim gibi olmaya çalışmıyorsun.
Yatışmam için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Hatta bazen kırıcı olduğumu oluyorum sana ama sen bunu da aldırmıyorsun.
Bu keskin ayrım aşkımızı daha da tutkulu kılıyor. Seni seviyorum. Çünkü aşkından ölsem bile gururunu kaybetmiyorsun.
Seni seviyorum çünkü kendi yaratılışıma uygun davranıyorsun.
Böylece benim gözümde daha da yüceliyorsun.
Bana benzemeye, benim gibi olmaya çalışmıyorsun.
Elbette ki gurur yapıp ilişkiyi yaşanmaz hale getirmiyorsun.
Bu keskin ayrım Seni seviyorum Çünkü sıcaktan kavrulduğun halde sırf ben üşüyorum diye hayata kaybetmiyorsun.
Aşkımızı daha da tutkulu kılıyor. Seni seviyorum çünkü aşkından ölsem bile gururunu bir battaniye daha ekliyorsun.
Böylece benim gözümde daha da yüceliyorsun.
Ya da tam tersi. Üşüsen bile ben sıcakladım diye üzerimize örttüğümüz her şeyi kaldırıyorsun.
Elbette ki gurur yapıp ilişkiyi yaşanmaz hale getirmiyorsun. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çünkü sıcaktan kavrulduğun halde sırf ben üşüyorum diye hayata bir battaniye daha ekliyorsun.
Çünkü bensiz bir yere gittiğin zaman aklında ve kalbinde olduğunu bilmem için bana mesajlar gönderiyorsun.
Ya da tam tersi.
Ben de yanında olmasam bile seninle olduğumu hissedebiliyorum.
Üşüsen bile ben sıcakladım diye üzerimize örttüğümüz her şeyi kaldırıyorsun.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çünkü arkadaşlarının yanında da bana sarılmaktan çekinmiyorsun.
Çünkü bensiz bir yere gittiğin zaman aklında ve kalbinde olduğunu bilmem için bana mesajlar gönderiyorsun.
Beni saklamadığını, benden utanmadığını anlıyorum. İşte o zaman daha fazla hissediyorum sana aşık olduğumu.
Ben de yanında olmasam bile seninle olduğumu hissedebiliyorum. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çünkü arkadaşlarının yanında da bana sarılmaktan çekinmiyorsun.
Çünkü en sevdiğim televizyon programlarına giderken sana bir şey sorduğumda başını çevirip cevap veriyorsun.
Beni saklamadığını, benden utanmadığını anlıyorum. İşte o zaman daha fazla hissediyorum sana aşık olduğumu.
Ya da bir şey istediğimde programı bir kenara bırakıp benimle ilgileniyorsun.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Çünkü olduğun her yerde gökyüzü masmavi.
Çünkü en sevdiğim televizyon programlarına giderken sana bir şey sorduğumda başını çevirip cevap veriyorsun.
Gri bulutlara yer yok. İnsanı korkutan gök gürlemeleri, yıldırımlar yok.
Ya da bir şey istediğimde programı bir kenara bırakıp benimle ilgileniyorsun.
Sanki doğaya hükmediyorsun ve bana güneşli, güzel günler yaşatıyorsun.
Seni seviyorum. Çünkü olduğun her yerde gökyüzü masmavi.
Seni seviyorum çünkü benimle birlikte yürüyorsun.
Gri bulutlara yer yok. İnsanı korkutan gök gürlemeleri, yıldırımlar yok.
Hayata boş boş bakıp zamanı öylece tüketmiyorsun.
Sanki doğaya hükmediyorsun ve bana güneşli, güzel günler yaşatıyorsun.
Kendine ve çevrene, elbette dünyaya bir şeyler katabilmek için uğraş veriyorsun.
Seni seviyorum çünkü benimle birlikte yürüyorsun. Hayata boş boş bakıp zamanı öylece tüketmiyorsun. Kendine ve çevrene, elbette dünyaya bir şeyler katabilmek için uğraş veriyorsun.